Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Dororo animesi hakkında konuşacağız dostlarım. Dororo sanırım bir dört beş yıl önce çıkan ve bir sene içinde sonlanan tek sezonluk yirmi dört bölümlük çerezlik bir anime. Hani özet olarak geçek, geçersek. Kendisi Prime Video'da da şu an var diye biliyorum. İsterseniz oradan izleyebilirsiniz. Ama ben şöyle düşünüyorum. Korsan'dan bazı animeleri izlemek daha doğru oluyor. Çünkü şöyle bir şey var mesela Prime Video, Netflix olsun. Bunlar bazı sahneleri, bazı kısımları sansürlüyorlar. Ki sanırım Game of Thrones'ta da Prime Video'da versiyonunda sansürlü bayağı bir sahne var diye biliyorum. O yüzden hani tam bir fikrim yok. Ben bilenler yorumlarda belirtirse güzel olur. Ama ben Korsan'dan izledim. Prime Video olmasına rağmen ben de. Ki Prime Video üyelerimde yakın bir zamanda iptal ettim. Hani aboneliği yenilemeyeceğim. Onu da başka bir videoda size anlatırım sebebini. Söze girersek arkadaşlar yavaştan. Dororo'yu ben genel olarak beğendim dostlarım. Hani izlediğime pişman değilim ama bir Full Metal Alchemist olsun veya Evangelion olsun veya Death Note gibi hani sansasyonel büyük ses getiren animeler gibi performans beklemeyin. O kadar nasıl desem hani yirmi dört bölümlük çıtır bir macera, izleyin geçin ve unutun, hayatınıza devam edin tarzı bir animeydi bence. Senaryo genel olarak ben beğendim arkadaşlar. Zaten bin dokuz yüz altmış dokuz yapım bir mangadan uyarlanma sanırım. Senaryo genel olarak güzeldi ama ben karakterleri çok derin bulmadım. Mesela bir Persona'daki karakter derinliği yok ne yazık ki. Veya bir Evangelion'daki gibi derin bir psikolojik anlatım yok. Veya olay örgüsü nasıl desem hani klişe diyelim. Olay örgüsü klişe. Çok akıcı değil de demem, çok akıcı da demem, tam ortada. Ben en çok mesela bir hikayede bir film dizi olsun, video oyunu olsun veya herhangi bir kitap olsun. Ben en çok her zaman karakterlerin derinliğine önem veririm arkadaşlar. Bence bir hikayeyi güzel yapan, bir hikayeyi akıcı yapan, bir hikayeyi sizi içine çeken şey genelde karakterlerin derinliği olur. Ya bu derinlikten bahsettiğim şey şu değil. Adam manyağın biri herkesi öldürüyor. Çok değişik hareketleri var, değişik alışkanlıklar falan. Bu değil yani. Demek istediğim şey şu. Hani özgün olmasından çok ki özgünlük de karakter derinliğinin yaklaşık yüzde yirmi beşini oluşturur. Ama daha önce yazılmış bir karaktere de hani başka bir hikayede gördüğümüz karaktere benzer bir karaktere de çok derin yapabilirsin. Hani özgünlük o kadar önemli değil. Demek istediğim şey arkadaşlar, karaktere sempati ve ilgi duyabilmek. Hani ilginizi çekmesi. Ne bir N P C olsun ne de zorlama bir değişik bir karakter olsun, anlıyor musunuz hani? Bunu nasıl anlatırız? Aslında anlatması zor bir konu yani, gerçekten şu an fark ettim yani. Şöyle örnek vereyim. Persona'da örnek vereyim tekrardan ki Persona benim bayağı bir bayağı derin bir sevgi ve hayranlık duyduğum bir seri diyelim ama hani oyunun kendisine, oynanışına değil. Dediğim gibi karakterlere, hikayeye, senaryo her zaman. Ki genelde Japonlar çok güzel senaryolar yazıyor. Neden bilmiyorum. Ki bizim bildiğimiz kadarıyla öyle çok sosyal, çok Daha çok içine kapanık insanlar olduklarını medyadan öyle görüyoruz ama nedense adamlar Batı'nın yazamadığı hikayeleri her sene bizi şaşırtıyorlar. Çok güzel senaryolar yazarak. Persona'da mesela Persona üçte ana karakter Yuki neredeyse hiç konuşmaz mesela oyunda. Bir tek o filmlerinde bir konuştuğunu gördüm. Ama ona rağmen ben Yuki'ye aşırı bir sempati ve bir sevgi duyuyorum yani. Çok ilgimi çeken bir karakter. Gerçekten de hani duygusal sahnelerde beni etkilemiş bir karakter. Yani her şey diyalog veya konuşma üzerine olmuyor. Davranışlar olsun, verdiği kararlar olsun vesaire. Yani kendinize benzetebildiğiniz, kendiniz kendinizi bulabildiğiniz karakterler genelde daha derin oluyor bence. Yani gerçekliği yansıtan, gerçek insanlara yansıtan. Mesela bir karakter düşün, tek olayı isyan etmek, otoriteye karşı gelmek falan. Bu bir derinlik değil ama karakterin bu düşüncelerin arkasındaki sebep, bunları açıklaması, bunları mantıklı bir dayanağa vurması vesaire. Tek olayının bu olmaması, çok çeşitli düşüncelerinin, davranışlarının olması bu işte kişiye karakter derinliği yaratıyor. Ama ve lakin Dororo'da ben bunu çok göremedim. Hadi ana karakteri Hyakkimaru sayarsak mesela yan karakter olarak Dororo'yu ele alalım. Ya Dororo'nun öyle çok göze batan, çok akılda kalıcı bir özelliğini ben hatırlamıyorum yani. Normal küçük bir kız, ailesini kaybetmiş, onun açlığını çeken bir insan yani. Bu kadar mesela Dororo hakkında benim anlatacağım daha fazla bir şey yok. Hyakkimaru mesela daha derin. Ve Hyakkimaru'nun çok daha az konuştuğunu izleyenler biliyor yani. Hyakkimaru'ya gelirse arkadaşlar, Hyakkimaru'nun aslında tek olayı bir bakıma vücudunu geri alması iken ama doğuşunun getirdiği şartlar vesaire, ailesi vesaire ona daha bir böyle çeşitlilik katıyor diyelim, renk katıyor diyelim. Zaten diğer karaktere çok değinmeyeceğim. Tahomaru'dur, Hyakkimaru'nun annesi babasıdır. Çok basit klişe, hani çok dile çok fazla incelemeye gerek olmayan karakter öyle diyeyim. Zaten izleyince anlarsınız. Karakterleri ben derin bulmadım, sıkıcı buldum. Senaryo, olay akışı fena değildi. Ortalamaydı. Karakterler zayıf kalmıştı bir tık. Sonrasında şey çok güzeldi ama mesela her bölümde aksiyon vardı. Bu benim çok saygı duyduğum, çok hoşuma giden bir şey. Özellikle animasyonlarda. Aksiyon filmine zaten böyle bir sıkıntı görmezsiniz ama animasyonlarda, animelerde genelde birkaç bölüm diyalog, sonra aksiyon oluyor. Bütçeden kısmak için vesaire, iş yükünü azaltmak için. Bu çok tempoyu bozuyor diyelim. Yani kısaca dizinin temposu çok güzeldi. Çok iyiydi. Mesela beş üzerinden dört veririm temposuna, aksiyon oranına. beş vermem tabii ki. beşe neye verirsiniz mesela? Avengers Endgame veya Infinity War. Ona aksiyon temposu üzerinden beş üzerinden beş verirsiniz. Çünkü her bölüm neredeyse filmin yarısından çoğu aksiyondu. Ama tabii anime konusu aksiyon değilse aksiyonu o kadar fazla tutmayı beklemek de ne kadar doğru olur bilemiyorum. Kısaca beş üzerinden dört veriyorum aksiyon tempo oranına. Başka söylemek istediğim bir şey var mı onu düşünüyorum.
Genel olarak senaryo, hikaye anlatımı hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Finale gelirsek dostlarım. Ha bir de şeye deneyeyim. Animenin çizim kalitesine vesaire. Ben buna da beş üzerinden yine dört veriyorum. Çizimlerini ben beğendim. Atmosferi, görüntü olarak bana hoş gelmişti. Ama çok sanatsal, kendine özgün bir tarafı yoktu çizimlerin. Onu da belirtmek isterim. beş üzerinden beşi mesela ben Evangelion'a veririm. Evangelion çoğu insan görüntüsünü beğenmez estetik olarak. Ama kendine has sanatsal bir ortamı vardı. Mesela Ghibli Stüdyo filmleri. Onlara beş üzerinden altı veririm mesela. O kadar özgün, o kadar güzel çizimleri var ki. Yani arka taraftaki manzaradaki bir çimenin bile o kadar büyük bir sanatsal değeri var ki Ghibli Stüdyo'larda beş üzerinden altı vermemek ayıp olur yani. Ama Dororo'da kaç veririm beş üzerinden? Hadi dört değil de üç diyelim. üç buçuktan dört diyelim ya da. Finale gelirsek arkadaşlar. Finalini ben sonunu beğenmedim. Son bölüm çok güzeldi. Hem anlatı olarak hem e, olayların gelişmesi olarak hangi karakter ölüyor, hangi karakter yaşıyor vesaire. Bunlar güzeldi ama sonda Dororo ile Hyakkimaru'nun ayrılıp farklı yollara gitmesi bence saçmaydı, gereksizdi. Niye yani? Ya şöyle açıklamışlar. Hyakkimaru kendi insanlığını aramaya çıkıyor. E niye kardeşim, zaten Dororo ile birlikte çıksın yani. Veya bir şey söylemeden çekip gitmesi Hyakkimaru'nun yapacağı bir şey değildi. Kendisiyle çatışıyordu. Finalini beğenmedim kısaca arkadaşlar, bu kadar. Biraz spoiler oldu ama kusura bakmayın. Yani siz de izleyip yorum yaparsanız sevinirim. Kısaca ben finali beğenmedim. Bu kadar arkadaşlar söylemek istediklerim. Finalde de on üzerinden üç veriyorum mesela. Bölüme değil de son bölüme on üzerinden yedi buçuk veririm ama finalin bitiş şekline on üzerinden üç veriyorum arkadaşlar. Bu kadar yani söylemek istedim. Çok da uzun tutmaya gerek yok. Öyle çok akılda kalıcı bir anime değil yani. Siz de izledikten sonra yorum yaparsınız. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.